Tadına bakmayın isterseniz bir iki kaşık daha alın.
Şimdi kendimi pirzolaya ve tatlıya hazırlamak istiyorum. O yüzden çorbayla çok şişirmek istemiyorum.
Çorba hafif olmuş. Yani bir kaşıktan olmaz bence.
3 kaşık attım.
Hiç görmedim.
Sizin hatırınız için bir kaşık daha alıyorum tabii ki.
Tamam. Biraz.
Çünkü ben çorbayı çok böyle şey ama mide olarak çok diğer yemeklere adapte olamıyorum.
İsterseniz ekmek de var orada.
Teşekkürler.
Ben mesela ekmeksiz yemek yiyemem.
Ekmek isteyen varsa uzatabilirim.
Ekmeği özellikle en baş köşeye koydum.
Emre'den teklif var. Tost ekmeği almadığın için teşekkür ederiz.
<laughs>
Ben almayacağım, teşekkür ederim.
Yok, tost ekmeği olur mu?
Allah, tost ekmeğini oraya koyuyorlar öyle paketten çıkarıp. Peki hadi bakalım Gülbahar, başlayalım seninle. Haftanın ilk yorumu geliyor.
Evet. Bana tuzu biraz fazla geldi. Tuz oranı yüksek geldi. Pişme oranı güzel. Meyanesi biraz açık kalmış. Biraz daha koyulaştırabilirdiniz. Fakat yeşil mercimek biraz diri geliyor ağza yediğinizde.
Bir şey söyleyeyim, o kadar erimiş ki. Mis gibi.
Yok hayır, tekrar yiyin bakın isterseniz.
Özellikle şu anda seçeceğim sizin için. Bakın Zuhal Hanım.
Hani tam böyle çatlamadığı için.
Paramparça olmuş hatta.
Hayır bakın.
Hatta diyebilirsiniz ki bu mercimekler niye böyle paramparça olmuş o derece.
Hayır hayır. Bakın bakabilirsiniz kaşığıma. Ben tekrardan yiyorum.
Yiyor.
Tamam. <laughs> Diri mi?
Ne dişime geliyor evet.
İşine geliyor.
Hani çorba olduğu için onun...
Bir şey söyleyeyim biraz önce siz
Bu yorum da belki işine geliyor, bilemiyorum.
Hayır hayır.
bu çorba için basit dediniz.
Bana öyle gelmedi çünkü.
Evet, bana da gelmedi. Ama kendi yaptığım için de gerçekten gelmedi. <laughs> Hatta bu kadar paramparça olmasına
Yeşil mercimeği böyle bir 10 dakika 15 dakika daha haşlansaydı o zaman onun o tok tadını almayacaktık ve daha güzel olacaktı.
Kaç dakika haşladın?
tamamen paramparça olmuş. Kaç tane baktım.
Kaç dakika haşladın?
Ben bu mercimeği Zuhal Hanım ayrıyeten önce haşladım. Pardon, suya bayağı şey yaptım, nasıl derler, siyah suyunu aldım.
Tabii kaynadıktan sonra alacağız zaten.
Hı hı. Sonra bayağı yıkadım.
Peki, tadını sevdin mi?
Belki bir yarım saat haşlandı.
Yarım saat. Peki,
Görebilirsiniz.
Tamam, tadında bir sorun yok.
bir dinleyelim.
Sadece tuz oranı bana
Lezzeti güzel diyorsun.
Tuzu da bana çok iyi geldi.
yüksek geldi.
Bir de yarışmacıları dinleyelim Sevda.
Tamam, bakalım neler
Bir de üzerine
Bakalım.
söyleyeceksiniz.
attığınız nane, hani yağda kavurabilirdiniz çünkü ona...
Evet, sunum için hayır. Yağda kavurdum, pardon.
Hayır bir dakika yorumu dinlerseniz.
Evet, dinleyelim.
Şimdi o çorbayı ben kaşıkla ağzıma attığım zaman o kuru nane damağıma yapışıyor.
Vah.
Ama yağda zaten yapmışsınız, ona bir şey demiyorum.
Allah başka dert keder vermesin.
Çok pardon, o damağınıza yapışan nane değil.
Amin inşallah.
Peki, senin damağına bir şey yapıştı mı?
Yeşil mercimek.
Dişine bir şey geldi mi?
Ben çorbayı gayet lezzetli buldum.
Teşekkür ederim.
Sadece meyhanesi biraz daha koyu olabilirdi. Yani evet, yani içine yapılan
Meyanesi.
Evet.
terbiye biraz daha koyulaştırılabilirdi çorba için.
Evet.
Çok az, çok az biraz limon herhalde kullandınız.
Limon kullanmadım.
Kullanmadınız mı?
Hayır.
Bir ekşilik tadı, bir tık ekşilik tadı alıyorum sadece.
Ben kullanmıyorum. Limon kullanmıyorum çorbalarda.
Beni onun dışında etkileyen
Onun dışında
Yumurta sarısı kullandım.
bir şey olmadı.
tamam.
Kıvamına gelince pardon, kıvamı o kadar güzel ki. Yani çok güzel yapmışım.
Diyorsun.
Evet.
Ellerine sağlık.
Zuhal Hanım
<laughs> Ellerinize sağlık.
İnsanın kendini sevmesi, yaptıklarıyla övünmesi güzel.
bakar mısınız? Bak denine almıyorum.
Bakarım. Bakmaz mıyım? Denesini almadık.
Çorba bu olur.
Peki bir dinlemeye devam edelim Sevdacığım Eylem'le.
Bakar mısınız?
Gerçekten lezzetli. Lezzetine hiçbir şey zaten demiyorum.
Afiyet olsun.
Zaten yakmışsınız belli, üzerine o çorbayı kapattıktan sonra yakma, onu sus olarak ona da hiçbir şey demiyorum.
Yaktım.
Tuz benim için sınırda. Tuzlu diyemem ama şey güzel.
Evet ben.
Ama gerçekten kıvam olarak yani bir tık daha isterdi.
Evet.
Hani bu kadar çok böyle akıcı.
Ben şu anda siz de akıtırken görüyorum da
Hani siz de evde. Yok yok, hiç hoşlanmam bundan normalde.
Akırken.
kolay kolay akmadı bile yani. Bakın akıtın. Bakın çorba gibi aktı.
Akıyoruz. Akıyoruz.
Ama yani bilmiyorum, belki benim ya da bizim için öyledir.
Şırıl şırıl.
Yani yoğurt çorbası
Şimdi şöyle bir şey, ben davet
Dur ama dur ya, yorumları
yok, çok özür diliyorum.
sofraları...
Hani
dinleyelim.
Ha, tamam.
yoğurt çorbası.
Davetli burası, yarışma. Biz birbirimizi tanımıyoruz.
<laughs> Evet.
Kimse kimseyi yemeğe çağırmadı.
Anladım.
Öyle bir durumumuz yok.
Evet.
Hakan?
Sanki çorbanız kesilmiş olabilir mi?
Hiç kesilmedi.
Hayır.
Yok. <laughs> Ay lütfen.
Ama bu
No, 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 no.
Siz anlıyor musunuz? Yok.
çorbamın içindeki şeyin ne olduğunu...
O gördükleriniz pirinç.
Hayır şu.
Pirinç o.
O yoğurdun kaymağı olabilir.
Yok.
Yoğurt, yoğurt, yoğurt.
Hayır hayır. O kadar güzel çırptım ki.
Yani bilmiyorum.
O pirinç.
Farkındaysan bu yorumu bir tek sen yaptın Hakan.
Evet tadını beğendim ancak
Kesilmiş mi açık?
Yok, bana kesilmiş
Kesilmemiş.
hayır şu
gelmedi.
Ucundan
Kesilmemiş ama yoğurt
şekilde bu
bahsediyor. Yok.
parçaları var.
içindeki ürünün ne olduğunu öğrenmek adına soruyorum.
Pirinç
Ne olabilir?
Olabilir mi?
ben buradan pirinç gibi görüyorum.
Yoğurt olabilir mi?
Pirinç değil.
Yok, o yoğurdun kaymağı gibi ama.
Yani tortu gibi yani bu.
Kaymaksız yoğurttu ama.
O zaman bu kesildiği için böyle olmuş olan bir ürün olabilir mi?
Kesilmedi. Kesilse sadece bir tane bir parça sana gelemez.
Kesilme bu kadar ufak taneyle olmaz diye düşünüyorum.
Tamam, tamam, tek sorun var.
Daha çok bütün tabaklara dağılır.
Bu ne?
Pirinç.
Hayır bu. Yakından bakın bu pirinç değil.
O zaman şöyle bakayım.
Pirinç bu. Bakın bu pirinç. Bu nedir?
İşte pirinç paramparça olmuş. Zuhal Hanım isterseniz siz de bakın.
Ya, bakar mısınız Zuhal Hanım? Bu nedir?
Hani bakın şu pirinç, pardon.
Bu pirinç değil.
Bu pirinç.
Pirinçle yan yana getirin.
Yoğurdun kaymağı gibi. Yumurta beyazı o.
Yok, beyaz kullanmadım ama
Pirinç değil yani.
Kullanmadın mı beyazını?
kaçmış olabilir mi bilmiyorum sarısıyla.
Kaçmış olabilir. Bence sarısını ayırırken bir parça yumurta, pişmiş yumurta gitti.
Okey yani bir şey var. Yani olmayan bir şey söylemiyorum.
Evet.
Olabilir mi zaten diye sordum.
Tadı nasıl?
Tadını beğendim.
Tadı nasıl?
Bence kıvam olarak da arkadaşlara şöyle çok fazla katılmayacağım.
Biraz
Çünkü içi çok dolu bir çorba. Bu bekleme süresi falan güzel bence yani.
Evet.
Çekmiştir de biraz. Çok taneli bir çorba olduğu için çok da koyu olmasını
Ama sulu buldular, katı bulmadılar ki.
Ay çok
yok. Ben de zaten çok sulu olduğunu düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun.
Çünkü çok iç parçacıklı bir çorba daha bir tık katı olsaydı sanki böyle daha
Bu
teşekkür ederim.
mı mama
tabakla mı verelim?
Yemek gibi olurdu değil mi?
kıvamı olurdu. Ama tek
Şöyle mi vereyim?
Hayır.
benim damak zevkime hitap eden bir çorba oldu.
Pardon.
Güzel bir çorba oldu.
Ben de beğendim.
Evet, ellerinize
Teşekkür ederim.
Baharatı tek bir tık fazlaydı. Bu da benim hoşuma gitti açıkçası.
Tamam, şuradan başlayabilirim.
Eline sağlık. Ben de lezzetini beğendim fakat bir
sağlık.
Afiyet olsun.
tık daha koyu olmalıydı.
Evet.
Yok, çok sulu. Suyunu fazla koymuşsun.
Çünkü yoğurt çorbası dediğimiz zaman o böyle hafif bir koyuluk oluyor ya.
Şuradan alayım.
Evet, evet.
O güzel oluyor.
Güzel bir peçete rica edebilir miyim?
Yani hoş kendisi
Ben bunu
Lezzetli oluyor.
çok beğendi olabilir ama
kullanıyorum.
Tabii.
ben hepinize katılıyorum o konuda. Biraz sulu, daha cıvık,
Evet.
Teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.
biraz daha kıvamlı, daha tok olmalıydı.
Yoksa lezzeti açısından bir sorun yok.
Bence
Ama lezzeti çok güzel.
Evet, lezzeti güzel.
lezzetli bir çorba.
Ben onun dışında beni hiçbir şey rahatsız etmedi. Tuz da rahatsız etmedi. Mercimekler yani ne bileyim çok
O
Bir tık daha pişebilirdi.
dişe gelmiyor da.
yeşil mercimeğin o kabuğu biraz rahatsız ediyor bence.
Evet. Aynen.
Hafif bir, hafif, çok minik.
O geliyor aynen.
Hani çatlasaydı eğer Zuhal Hanım, hani bakın tekrar söylüyorum, siz de yediniz zaten.
Aa, dirilik değil de o kabuk.
Yedim.
Hani çatlasaydı en azından o şey olmazdı. Bir sertlik geliyor mercimekte.
Çok hafif ama yani varla yok arası diyeyim.
Tabii çok aşırı rahatsız demedim zaten ama bir tık 10 dakika zaten o yeterlidir.
Yok. Ama herkes lezzetini beğendi anladığım
Evet, evet.
Evet, lezzetli.
kadarıyla.
Lezzeti
Ellerine sağlık.
Evet.
güzel.
Yani yoğurt çorbasını kesmeden yapmak da tabii.
Anadolu çorbasını zaten beğenmediğimi söyledim. Meyanesi bayağı bir sıvıydı. Kıvamında değildi. Mercimeği kim ne derse desin ağza geliyordu.
Anadolu çorbası fena değildi, güzeldi. Benim damak zevkime hitap eden bir çorbaydı, beğendim.
Anadolu çorbası güzeldi fakat kıvamında bir problem vardı. Hepimiz kıvamdan dem vurduk ta ki Zuhal Hanım evet kıvamını ben de iyi bulmadım diyene kadar kabul etmedi. Asla kabul etmedi.
Anadolu çorbası aslında lezzetliydi fakat maalesef ben tuz oranını beğenmedim. Kıvamını da beğenmedim. O yüzden de yani çok başarılı bulmadım.
Beğensem de beğenmedim diyebilirim diyen kim aranızda?
Şu şekilde ben
Sen misin o? Bak senden kıllandım zaten o anlamda.
ama benim demek istediğim şey o değil. Yanlış söylemiş olabilirim ama benim söylemek istediğim şey şu.
Galiba.
Eğer bize sunum yaparken ev sahibinin tutumu yemeği yerken puanını kırmam. Kesinlikle puanıyla alakalı bir değişiklik yapmam. Ancak motivasyonunu düşürmek amacıyla bana karşı sergilediği tutumdan dolayı beğendiğimi ya da tolere edemeyeceğim şeyleri tolere etmem. Ama çok güzel güler yüzlü bir ev sahibimiz var ise diyelim yaprak sarması tam sarılmamış, çok sıkı olmamış. Bunu söylemem. Tolere ederim bunu. Ama hem yaprak sarması tam güzel sarılmamış hem de ev sahibimizin tutumu çok iyi değilse bunu söylerim. Bunların hiçbirinden çekinmem, tolere etmem. Benim demek istediğim şey buydu.
Şimdi anladım. Gürbüz bana şöyle lanse etti. Hani beğensem de beğenmedim de diyebilirim gibi bir şey.
Şu şekilde bu
Biraz ona geldi sanki ama.
Sanki tam ben
ama tadını beğenmek ayrı bir yemeğin olması gereken.
sanki biraz kıvırdın lafı böyle bir dolandırdın, bir
<laughs>
Ben onu
anlamayalım diye bir kafayı kaşıdın.
Ben evet orada bir kelime oyunu var orada.
Bir kızardın, bir şey. Ne bu?
evet.
Aa! Rengine bak, 3 ton attı
Evet.
Evet.
şu an rengin.
<laughs>
Toparlayamadığı için acaba?
Sanki ten rengine uyumsuz bir şey geldi.
Benim demek istediğim şey haksızlık.
Aa,
Haksızlık kesinlikle yapmam. Kesinlikle böyle haksızlık yapmam.
yapmayalım.
Sadece motivasyonunu düşürmek amacıyla kötü yorum yemeğe o direkt olarak değil. Kendisinin yaptığı, bu neden böyle olmuş diye bunların hepsini söylerim tabii ki de.
Söyleyeceğiz tabii, yoruma giriyor zaten. Niye böyle yaptın ya da şöyle yaptın diye. Ben bir şey anlamadım ama neyse.
Yani zaten surat ifadesinden de belli.
Anlamadım valla.
Kızardığı için aslında toparlayamadı.
Ben normalde de kızarıyorum. Yani bu bir şey belirlemiyor. Yemek yaparken de kızarıyorum. Görürsünüz izlerken haftalar sonra.
<laughs> Ha, böyle bir şey oluyorsun.
Evet, benim beden dilim heyecanlandığında heyecan bir şeyi gizlemek anlamına gelmiyor.
Al bastı.